Serdar Ortaç ve Lara ile devam edelim istiyorum çünkü bir kaos var.
Evet, farkındayım.
Birbirlerine girmişler. Serdar Ortaç bakın Lara için neler söylemiş, buyurun.
Bakalım.
Bestelediği yüzlerce şarkıyla Türk pop müziğine damga vuran şarkılarıyla hafızalara kazınan şarkıcı Serdar Ortaç. Muhteşem bir müzik kariyerine sahip olan Ortaç'ın kötü alışkanlıkları kendisinden gün be gün bir şeyler götürdü. Bu pişmanlıklarını her fırsatta dile getirdi.
Bana bak, 50 senede 1 lira kazanamadım, 50 senede. Bu işten para kazanılmaz. Bahisten hiç kazanılmaz. İddia middia sadece millete kazandırır. Senin paranla gezer tozarlar.
En büyük pişmanlığı başına yine iş açtı. Geçtiğimiz aylarda yasa dışı bahis reklamı yaptığı gerekçesiyle hakim karşısına çıkan Serdar Ortaç'a ev hapsi kararı verildi.
Hakim karşısına çıkacaksınız bugün Serdar Bey. Bir şey söylemek ister misiniz? İnşallah iyi olur abla. Sağ ol abla.
Ev hapsi kararı kaldırılan şarkıcı sahnelere döndü.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de bitmiyor.
Serdar Ortaç'tan şarkıcı Lara hakkında olay sözler. Ortalık bir anda alev aldı.
Lara'yı gördünüz mü? Eski şarkıcı Lara dudaklarına botoks yaptırmış, su içemiyor. Suyu içerken buradan akıyordu su. Yani dudaklarını kıpırdatamıyor kadın.
Şarkıcı Lara müzik piyasasında Katmer Katmer şarkısıyla ses getirmişti. Serdar Ortaç'ın bu açıklamalarından sonra kamera karşısına geçen Lara'dan sitem dolu sözler.
Bir açıklamada bulunmak istiyorum. Eğer birileri sizin hakkınızda kötü bir şeyler konuşuyorsa inanın o kişinin kendi hakkında konuşabileceği iyi bir şeyin olmadığı içindir. Sevgili Serdar Ortaç benim hakkımda biliyorsunuz TikTok yayınında çok gereksiz bir açıklama yapmış.
Lara su içebildiğini göstererek ispatladı.
Su içemiyor falan. İlk önce onu söyleyeyim Serdar'cığım. Ben görüyorsun buralardan böyle sular akıyor falan demiş. Gayet de güzel. Suyumu da içiyorum. Hiç de dudaklarımın kenarlarından şu anda su falan akmıyor. Çünkü ben su akmaması için çok mücadele ettim. Serdar'cığım, ben bu suyu içebilmek için hani böyle akmasın dudağımın kenarlarından diye çok ses terapistlerine gittim. Sevgili arkadaşım ve başardım da, şu anda iyiyim.
Lara Serdar Ortaç'a tavsiyede bulundu.
Bence senin de artık TikTok gibi gereksiz bir yayını bırakıp sabahlara kadar orada oturmaktansa iyi bir terapistten Bir uzmandan yardım alıp tekrar eski Serdar Ortaç olup yeniden şarkılar üretmeni tavsiye ederim. Çünkü insanlar, gençler senin eski şarkılarını söylüyorlar. Ve inşallah sen de eski sağlığına kavuşursun temennim. Ve yeniden şarkılar üretirsin.
Lara ile Serdar Ortaç arasında eski tartışması.
Eski şarkıcı diye bana böyle hitaplarda bulunmuşsun. Ben 1994'te değil 2003'te çıktım. Ama sen 1994'te çıktın. Kimin eski olduğu her şey ortada yani.
Aa, büyük kaos var. Lara'ya soralım mı?
Bu ne şimdi ya?
Lara hattımızda, günaydın.
Ya günaydın, günaydın, merhabalar.
Günaydın.
Günaydın Lara.
Günaydın
Yani
Lara, Serdar neler söylemiş öyle ağzını kapatamıyor,
Lara'cığım.
ya <laughs>
yok su içemiyor. Resmen alay etmiş estetiklerinle.
ya vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum yani, hiç de yıllarca bu camianın içerisinde olup hiç kimseyle tartışmayan, çünkü ben çok sevmiyorum insanlarla tartışmayan, insanlarla kötü olmayı sevmeyen, kırmayan bir insanım. Ama böyle tabii şeyler olunca da insan hassaslaşıyor bir sanatçı olarak. Öncelikle ben Serdar'ı çok severim. Gerçekten hani onun kalbini bilmesem ama çok gereksiz bir açıklama olmuş. Magazinci arkadaşlarım bana atmışlar bunu. Öncelikle ben şunu belirtmeden geçemeyeceğim. O video, izlediğiniz video, basındaki arkadaşlarım hep sanki bu olay dün olmuş gibi ıslatıp ıslatıp bir sosyal medyada bu video devamlı dönüyor. Öncelikle bu video 4 sene önceki bir video. Gerçekten çok bunalıma girmiştim. Terapistlere gittim. Biliyorsunuz ben çok dobra bir kadınım. Her şeyi açıkça söylerim. Evet, buradan genç kızlara da sesleniyorum. Bir dudak dolgusu yapılmıştı bana. Ama o zamanlar ben de çok yaşım küçüktü.
Hı hı.
Onu çıkarttırmak isterken bir doktor dudaklarımı tamamıyla kesti. Ve
Ay.
sinir uçlarını almış o doktor. Ve ben dudağımın kenarlarından sular akıyordu. Ama ben tabii ki bu
Oo.
Doktor nasıl böyle bir hata yapar?
story çok
Bilmediğin bir yere mi gittin acaba sen, böyle bir güzellik merkezine bir yere mi?
yok yani şöyle bir şey, Ankara'da bir isim de vermek istemiyorum. Bir doktora gittim sadece dolgumu çıkartsın diye.
Evet.
Sonra kalktığımda resmen o korku filmlerindeki gibi dudaklarımda 32 tane dikiş vardı.
Ah canım ya, ne
Vah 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 vah.
Ve yani düşünebiliyor musunuz o stresi, bunalımı?
yaşamışsın?
Ama öncelikle ben Serdar gibi yapmadım. Yani Serdar'ın biliyorsunuz sağlığı hiç iyi değil. Psikolojisi de bence hiç iyi değil. Ama destek almak ayıp bir şey değildir.
Tabii ki de.
Ama Lara, ama Serdar da yanlış bir şey söylememiş ki o zaman.
Ben destek aldım ben.
Nasıl söylememiş ya?
Senin videonu görmüş.
Ay nasıl
Bir kadına
Su
söylememiş?
söylenecek laf mı?
ağzının kenarlarından su ağzı
Nasıl söylememiş Bilal
Nasıl
ama bir
abicim ya?
söylememiş?
Yani
Hiç yakışıyor mu Serdar'a?
dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ağzının kenarlarından su akarken o videonu görmüş. 4 sene önceki video diyorsun ama hepimiz yeni gördük. Onu görmüş.
Olsun, olabilir.
Onun üzerine yorum yapmış.
O söylenecek laf
He?
Bilal abicim.
mı ama Bilal Beyciğim?
Bir saniye. He? Efendim?
Bilal abicim bu yorumu sen yapabilirsin.
Efendim?
Sen magazincisin. Pınar'cığım da yapabilir.
Yine de olmaz.
Siz yapabilirsiniz. Çünkü siz bir magazin programı sunuyorsunuz.
Olmaz.
Evet.
Ama Türkiye'ye mal olmuş, birçok besteleri olmuş. Boş işlerle uğraşmaya gerek yok ki TikTok'ta. Yani o magazinci değil çünkü.
Peki Lara'cığım bir şey soracağım sana.
Anlatabiliyor muyum? Canım, canım.
Seni sevdiğinden söylüyor olamaz mı yahu? Uyarı anlamında gençler bakın yapmayın işte Lara böyle olmuş. Yani bundan
Ama bence o aklı kendine versin Serdar bence.
Peki Lara
Yani bana değil Bilal abicim. Canım.
Ama zaten bir dakika, o şekilde söylemiyor.
bir şey soracağım, soramıyorum.
Zaten Lara yapıyor, kimse yapmasın demiyor. Yani burada bir şey var, alay etme şekli var yani.
alay mı etmiş diyorsun?
Alay ediyor resmen.
Evet. Alay etmiş eski şarkıcı diye. Ben şu anda Alanya'dayım. Alanya'dan sevgiler. Konsere geldim.
Evet.
Canım Pınar'cığım da bir az solisttir. O da birçok konsere gidiyor. Belki biz şu anda çok magazinlerde kendimizi göstermiyoruz ama Allah'a hamdolsun biz Türkiye'nin sevilen seslerinden bir tanesiyiz. Kimse de bize eski şarkıcı diye hitap edemez.
Bir kere Lara, seni en az 25 yıldır tanırım.
Eski şarkı. Pınar. Söyle.
Biz aynı jenerasyonun sanatçılarıyız.
Evet.
Sen inanılmaz yorumu güzel olan, çok değerli, çok kıymetli, Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu en önemli sanatçılardan ve yorumculardan bir tanesin.
Tanem benim. Canım.
Çok güçlü bir sessin.
Narım.
Ama bazen işte söz konusu kadınlar olduğu zaman ne yapacaklar?
Evet.
Söyleyecekleri şey ya görüntüsüyle vuracaklar ya da belden aşağı namusuyla konuşulacak.
Ne alakası var? Yine kadın erkeğe getirdi.
Maalesef kadın olmanın bu anlamdaki yükü ağır, seni çok iyi anlıyorum.
Çok doğru.
Ve ayrıca bir kadına söylenmeyecek laflardır bunlar.
Kadın erkeğe getirdi ya.
Buradan da senin vasıtanla Serdar'ı da kınıyorum. Olmaz böyle bir şey.
Serdar Ortaç'ı
Ayıp.
Evet.
aradın mı? Aradın mı Serdar Ortaç'ı? Telefonla ulaşmaya çalıştın mı?
Ben mi?
Evet.
Bence o bana ulaşmaya çalışsın. Lara'cığım kusura bakma.
Ayıp ya, olur mu öyle şey?
Ben TikTok'ta sabaha kadar oturdum. Senin konunu yaptım. Kusura bakma diye. Bence bak ben Bilal abicim ben diyorum ki ben öncelikle Yıldız Bingöl hanımefendiye çok teşekkür ediyorum. Dudak terapisti, ruh terapisti benimle yaklaşık bir sene boyunca ilgilendi. Yıldız Bingöl hanımefendiye buradan teşekkür ediyorum. Ama ben terapilerimi hiç aksatmadım dudaklarım konusunda. Çünkü dudak kaslarımı oynatamıyordum. Bence ben buradan Serdar Ortaç'a da sesleniyorum.
Çok geçmiş olsun.
Kesinlikle bir psikoloğa, bir psikiyatriste gidip bir terapiste görünmesi lazım. Biz onu özledik. Eski Serdar Ortaç'ı özledik.
Yani sen Serdar'ın şu anki ruh sağlığını iyi olduğunu düşünmüyorsun değil mi?
Yani
Rahatsız olduğunu ima ediyorsun sen de.
iyi olduğunu düşünmüyorum tabii ki.
Evet.
Ruh sağlığı iyi olmadığı nereden belli? TikTok'ta sabaha kadar yayın yapıyor ya.
Ha.
Ne olursa olsun kadının kadına yapması da çok çirkin.
Serdar.
Hele bir erkeğin bir kadına görüntüsü ya da estetiğiyle bu şekilde ağır eleştirmesi, zorbalaması da çok çirkin.
Evet.
Asla tasvip etmiyoruz. Asla.
Doktoru dava ettin mi? Serdar Ortaç'tan önce bence burada sorumlu suçlu doktor. Dava ettin mi?
Evet. Yani bu sene dava edeceğim artık.
Kazandın mı?
Evet.
Ben bu sene artık kendisi hakkında davacı olacağım. Ben orada bütün çalışanlar ekmeğinden olmasın diye.
Peki.
Yine de
Lara'cığım çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler canım.
Süre anlamında biraz sıkıntımız var.
sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Çok
Geçmiş olsun.
Hoşça kal.
teşekkür ederim.
Bizler de seni çok seviyoruz.
İşin gücün rast gelsin.
Geçmiş olsun diyoruz.
Geçmiş olsun.
Canımsınız. Sağ olun, sağ olun.
Peki
Çok.
Geçmiş olsun.
şimdi...